Fransızı İtalyan'ı yıldıran, esarete baş kaldıran, kendini ana vatana katan Hatay, imreniyor senin adını duyan. Güneyde hududu koruyan, Türkiye'me yan gözle bakan, Amanoslarda radarla kollayan, Hatay'dır huzuru sağlayan. İskenderun, Belen, Hassa ilçelerin, Dört Yol, Payas, Kırkhan görenlerin, Samandağ, Arsuz'da denize girenlerin, unutamıyor Antakya'da kağıt tavası yiyenlerin. Yaşıyor üç dilin mensupları kardeşçe, konuşuyorlar dilleri olsa da ayrı lehçe. Bağları işleri, evleri yolları iç içe, kültür şehri Hatay'ı gez ilçe ilçe. Hatay cengaverler yurdu, Sultan Selim Belen'de otağı kurdu. Mısır'a, Hicaz'a fetih buyurdu. Kervansaray Camii çeşmeleriyle doldurdu. Kral İskender verdi adını. Muhteşemdi, savurdu kılıcını. Büyülenince oldu kendi vatanı. Rahmetle an burada yatanı. Gez Habibi Neccar Camii, Asi Nehri'ni. Yeter kadayıf ile meşhur künefeyi. Gör tarihin en derin izlerini. Hatay sıcakkanlıların illeri. Harbiye, Yağlı Cilve gözü, mert yiğit çalışkanların özü. Yanar hasreti kalbimde hala közü. Hataylı Ahmet Yavuz yazar son sözü.